Bakın pürüzsüz bir şekilde püreyi elde ettik. Şimdi burada hafiften sarımsak, çok fazla bu dibindeki yağı kullanmayın. Bu da buna şimdi farklı bir aroma verdi mi arkadaşlar?
Verdi tabii ki.
Şöyle küçük parçalar alıp bakın karidesle beraber. Şimdi buraya odaklanın. Balığın işlemi bitti. Bak bundan sonraki aşama artık pişme aşaması. Bunu hemen 180 derece fırınımıza atıyoruz ve başında duruyoruz. 10 dakika, 15 dakikada hazır. Kaynadı mı suyumuz? Buraya birazcık derin yağ koyun. Şunları kızartacağız. Senden ne rica ediyorum? Şuradan bana böyle bozmadan şöyle bütün bir şekilde şık bir ıspanak bul. Arkadaşlar orada limon suyumuz vardı. Evet. Limon suyunu ve tereyağını alabilir miyim? Kaparileri kızartacağız. Isındıktan sonra ıspanağımızı güzelce bir şurada bir tava koy istersen. Ona senden ricam biraz fesleğen doğrayalım. Hafiften sallayacağız öldürmeden. Renklerin kaybolmasını istemiyoruz. Balığı kim kontrol ediyor?
Ben şef baktım daha 5 dakika, 5 dakika sonra 10 dakika oluyor.
Tamam. Arkadaşlar kulağınız burada olsun. Lemon butter zaten hep bildiğiniz bir sos. Basittir teknik olarak ama aslında zordur. Eğer ki dengeli ısıtamazsanız kesilirse yemeğin üzerinde görüntüsü kötü olur. Bundan beklentimiz ne bizim? Kremsi bir sos. Görüntü olarak da lezzet olarak da. Şimdi balığa limon yakışır ama bizim ülkemizde hep bir tartışma konusudur. Balıkta limon olur mu?
Olur.
Neden?
Olmaz.
Arkadaşlar balık taze ise limon sıkılmaz.
O limon mu?
Bayat balığa limon sıkılır ya da hafif sirkeye batırıp çıkarırsınız. O kötü kokuyu alsın diye. İyi balık yiyen insanlar limon sıkmaz. Evet. Limon salataya sıkılır. Ama dikkat ederseniz şimdi balık yemeğine limon sos yapıyorsunuz. Bir soru değil mi?
Evet. Niye? Bu nedir şimdi?
Şimdi orada bir asit lazım yemeğin içerisine. Bakın burada kaynama noktasına geldiğinde arkadaşlar tam kaynamıyor. Kaynama noktasına geldiğinde bir karabiber alabilir miyiz? Evet şimdi şöyle gösterelim. Kaynama noktasında ocağımızı artık kapatıyoruz.
Limon suyu değil mi kaynama noktasında olan?
Aynen. İçerisine tam orta kısma yağlarımızı bırakıyoruz.
Ne güzel oldu bak.
Çok güzel, renkler harika. Eline sağlık.
Alıyorum şefim. İyi mi?
Açıldı mı?
Evet.
Bir tane tadına bak bakalım.
Kuşkonmaz hepsini mi yapıyorum?
Şimdi bir tane tadına bak. Nasıl bir tat var?
Kuru, dışı, içi yumuşak.
Peki kapariyi direkt salamura yediğindekiyle arasındaki fark?
Daha çıtır. Tuzu biraz gitmiş gibi.
Şimdi anladınız mı ne demek istedim? Bazı ürünlere işlem yaparsanız yeni bir tat yakalarsınız arkadaşlar.
Evet, hafifletmiş.
Kıvamı gördük mü?
Evet.
Şimdi sen de bunun tadına bir bak. Şu balığı kontrol edelim mi?
Hadi balığı kontrol edelim.
Parçalamadın değil mi?
Yok yok şefim. <laughs> Çok kızarmamış yani.
Biraz daha var.
Tam 10 dakika oldu şu an.
Biraz daha açalım. 190 yapalım.
Tamam.
O ıspanakla kuşkonmazı alalım. Çok güzel, çok güzel koku geliyor, gördün mü? At içine fazla suyunu şey yapmana gerek yok.
Köküyle beraber.
Aynen, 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 aynen.
En son
Onu da, onu da, onu da. Şimdi bunu hafiften şöyle bir tatlandır. Tuz attın mı? Biraz da karabiber. Dünyanın en güzel baharatı nedir arkadaşlar?
Aşk. Sevgidir şef.
Yemekte sevgi yoksa ruh yok. Yalnız buradan kaymasın. Hep başımıza gelen sıkıntılar.
Kaç dakika oldu şef?
Bir spatula alalım arkadaşlar.
15 dakika oldu. Tam 15 dakika.
Aytencim.
4 dakika kala 190 aldım.
Şimdi arkadaşlar bakın, bu ince kesim bir balık. Hızlı pişiyor zaten. İçindeki püre pişti, işlem gördü. Onun için lütfen bu pişirme şeyine dikkat edin. Yani burada fırınınızın ısısı her yerde değişebilir. Ama minimum derecede pişirip hızlı bir şekilde servis yapmamız lazım. Şimdi bakın, bütün işten ortaya çıkan bu arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Şimdi tabaklamaya geçiyoruz. Burada tatlandırdığımız ıspanağımız var. Birazcık daha pişirilebilirdi ama şu anda tabaklayalım. Bakın burada fesleğen, içerisinde ne vardı? Dereotu, hafiften zeytinyağı, değil mi? Evet, buradan kuşkonmazlarımızdan da bir parça. Burada sunumlarınızda jürilerin önüne götüreceğiniz yemekleri minimize tutun. Bir laf vardı bakın. Tadı damağımda kaldı. O tadı damağında bırakacaksınız. Anladınız mı? Ve tabağın içerisine böyle yemeği ya da ürünü doldurmak çok iyi yemek yapmak anlamına gelmez. Şimdi burada şu köşeden ince bir bıçak kullanmanız lazım. Köşeden girerken metale doğru iniyorsunuz bakın. Metale sürterek. Şimdi servis esnasında ne yapacağız?
Tabak sunumunu istediğimiz gibi mi yoksa sizin yaptığınızın aynısını mı çıkarmamız lazım?
Ben şimdi size bir tane göstereyim. Arkadaşlar bunu spatula ile almanız gerekiyor. Tabağın ortasına kadar geldik. Şimdi şu şeyi de, balık şeyini de getirin, derisini de getirin. Arkadaşlar bu sos, balığımız sossuz olduğu için şöyle kenardan gezdiriyorsunuz. Bakın pastanın üstündeki krema gibi aktı mı?
Buyurun şef.
Lezzet verdi mi?
Verdi.
Tamam. Bakın bu balık derisini. Şimdi burada bunu yerken misafir ağzına böyle hoş hoş tatlar gelecek. Ya bu nedir? Sebze mi, meyve mi? Nedir? İşte o nedir kısımlarında, o şef tabaklarında nedirleri dedirmemiz lazım. Anladınız mı demek istediğimi? İkincisi, burada kaparıyı biz salamura şeklinde atsaydık ne olurdu? Herkes bilirdi. Ama şimdi şöyle hafiften attığımızda hem yerken tadı ortaya farklı bir şey çıkar. Siz yani sabahtan beri anlatmak istediğimiz olay sizin yaptığınız klasiğin dışına çıkmanız arkadaşlar. Yoksa bir balık yemeğini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Yani hepsini bir tavaya doldurup türlü gibi de yapabilirsiniz. Kesinlikle içinde farklı bir işçilik ve ortaya farklı lezzetler çıkartmanız lazım. Anladık mı?
Muazzam görünüyor.
Anladık şef.
Anladık.
Eline sağlık şef.
Şimdi top sizde. Ama teknik aynı istiyorum. Arkadaşlar, insanların midesi iki yumruğu kadardır. Bunu doyuruyorsunuz. Çok fazla yemek yemek ya da tabağa yemek doldurmak keyifsiz hale getirir. Az, öz, o kadar. Tamam.
Tamam şef, elinize sağlık.
Tamam şef.
Hadi kolay gelsin.
Çok sağ olun.